Evet arkadaşlar, bir standtan daha sizlere merhaba. Şu an Erato'nun standındayız ve yanımızda yine güzel bir hanım var. Elinde tuttuğu cihazda gerçekten etkileyici bir cihaz. Cihaz nedir? Ee, hemen kısaca ondan bahsedeceğim. Elinde tutan, tuttuğu şu iki tane küçük e, tıpalar aslında, tıpa diye söyleyeceğim şeyler kulaklık arkadaşlar. Hatırlarsanız Samsung'un kısa bir zaman önce sızan Gear X, pardon, Icon X isimli e, kulaklık seti e, ortaya çıkmıştı. E, yine böyle kablosuz kulaklıklardan oluşacağı söyleniyordu. Bu cihazlar onun e, kanlı canlı bir şekilde karşımıza çıkan versiyonu. Erato şu an için Kickstarter projesi. İnternet üzerinden, Kickstarter üzerinden e, destekte bulunabilirsiniz. Apollo yedi olarak geçiyor bu cihazlar. Bu cihazların işlevini hemen kısaca onlardan bahsedeyim. Farklı renk seçenekleri var. Onları da söylemekte fayda var. Altın renkli, gümüş renkli, e, karbon grisi diye söyleyebileceğim bir renk ve yine burada e, gold, rose gold'u görebiliyoruz. E, hemen şuradan küçük küçük detaylar vereyim. Bu cihazları kulağınıza bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. E, left ve right, right olarak e, ve uygulamasını cep telefonunuza indiriyorsunuz. E, cep telefonunuz üzerindeki uygulama sayesinde e, cep telefonunuzdaki müzikleri bu cihazla rahatlıkla aktarabiliyorsunuz. Bluetooth üzerinden e, birbirine e, bağlanabiliyor. Ve şurada üst tarafta görmüş olduğunuz, şöyle netleyebilirsem eğer, şöyle eğer netlerse, e, üst tarafında küçük bir buton bulunuyor. Bu butonları kullanarak her iki tarafında, her iki left ve right, yani sağ ve sol taraftaki tıpalar üzerinden, kulaklıklar üzerinden ki butonları kullanarak e, şarkılar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İsterseniz, isterseniz e, sesi açıp kapatabiliyorsunuz. E, ve şarkılar arasında geçiş yaptıktan sonra, sesi açıp kapattıktan sonra tabii ki geriye bir de çalma ve pause, yani e, şarkıyı oynatma ve durdurma seçenekleri de kalıyor. Onları da rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, oldukça güzel bir performans sunduğunu ben burada az önce deneyimledim. E, gerçekten etkileyici. E, Kickstarter dediğim gibi Apollo yedi olarak bu cihazı True Wireless Earphones olarak görebilmeniz mümkün. E, evet, buradan da kısa bir video çektikten sonra şimdi farklı bir standa gidelim. E, thank you very much.